Merhaba. Bugün de bir tane bebiş tulumu yapmak istiyorum ama küçük, yani şortlu bir tulum. Böyle minik bir başlangıç yapıyorum. Ee, önce belinden başlıyorum. Renkli bir güzel bir ipim vardı, böyle tatlış güzel bir ipim. Bunu değerlendirmek istedim. Ee, şimdi başlangıç olarak farklı bir lastik kullanmak istiyorum. Biraz ördüm ama yine beraber hem öreyim hem de ne kadar kolay ve zevkli örüldüğünü görmek, göstermek istiyorum. Şimdi bir tane alıyoruz. Şuraya batıyoruz ve bir tane şuradan tekini çekiyoruz. Şu bir taneyi çektik. Sonra ikinciyi çekiyoruz ve üçüncü. Bu kadar basit. İlmek alıyoruz. Şuradan hemen bir taneye batıyoruz. Bir tane çekiyoruz. Hemen bir tane buradan alıyoruz ve buradan çekiyoruz. Hatta evet, üç tane çekiyoruz ve böyle güzel bir lastik başlamış oluyoruz altını. Şimdi şöyle tekrar gene gidiyorum. Evet, bu şekilde alt lastiği oluşturuyoruz. Bir tane daha örüyorum. Şöyle alıyorum. Bir tane aldım. Tek bir tane daha alıyorum. Evet, şunu da alıyorum ve şu şekilde. Şimdi şöyle güzel bir alt istediğiniz boyda, istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Ben hemen hemen uzunluğumu bulmak üzereyim. E, belini ölçün. Hatta isterseniz içine lastik de dikebilirsiniz. Bunun üzerine gideceğim. Gidişini de göstereceğim size.